Şiir onunla şekilleniyor. Ben şiirin küçük hanımefendisi diyorum kendisine. Evet, edebiyat öğretmenim Sayın Nebiye Ayaz'ı şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla lütfen.
Birikti uğruna döktüğüm yaşlar. Al, götür vicdansız, ruhun yıkansın. Her günüm hasretin zulmüyle başlar. Ahımı hak ettim, ciğerin yansın. Bilseydim duyguya yer yok dininde, el pençe durmazdım hayalin önünde. Kapkara yas tuttum doğum gününde. Neşemi yok ettin, ciğerin yansın. Doğuştan sevgiye, aşka meyildim. Kimsenin lütfuna muhtaç değildim. Bir sana diz çöktüm, bir sana eğildim. Canıma tak ettin, ciğerin yansın. Sen ince arımsın, veremdim sana. Aleme haramdım, haremdim sana. Aşkınla tutuşan keremdim sana. Canıma, canıma tak ettin, ciğerin yansın. Düşsem de kalkarım tutma elimden. Gururum merhamet ummaz zalimden. Beddua çıkmazdı şair dilimden. Sabrımı tükettin, ciğerin yansın. Sineni kaplasın bu onmaz yara. Hayatın boyunca gölgemi ara. Değil mi? Değil mi sen benim yüzümü kara, saçımı ak ettin, ciğerin yansın. Değil mi? Değil mi sen benim yüzümü kara, saçımı, saçımı ak ettin, ciğerin, ciğerin yansın.
Teşekkür ederim. Bir alkış da Cemal Safi'ye gelsin.